Mübarek, sanki gök delinmiş gibi yağıyor. Kim o?
Açın!
Kim o dedim?
Lütfen açın!
Kimdir oradaki?
Açın, yalvarırım, yardıma ihtiyacımız var. Açın! Yardım edin ne olur. Girmemize izin verin.
Siz de kimsiniz be? Nereden çıktınız?
Ne olur her şeyi açıklayacağım. Ama önce onu kurutmam gerek. Soluklanmamız gerek.
Geçin. Ne bu şimdi? Nereden çıktınız siz?
Önce sıcak bir şeyler var mı? Lütfen kendine gelmesi için.
Evet, anlatın bakalım. Nedir bu durum?
Bizimki biraz inanılmaz bir hikaye. Elif'le ben, yani biz evleneceğiz İnşallah. Bir çocuk vardı, tanışırdık. Elif'e kafayı takmıştı. Babası, yani çocuğun babası Düzceli Turgut diye bir adam, tanır mısın?
Tanımam.
Hiç okumadın mı gazetelerde?
Bilmem ben, sonra.
Çocuk Elif'le bozmuştu kafayı. Olmadı tabii. Olmazdı. Aptal herif. Reddedilince, yani babası falan da istedi Elif'i. Olmayınca bu mankafa almış tabancayı, namluyu ağzına sokup tetiği çekmiş.
E'si Turgut delirdi tabii. İntikam istedi. İstanbul'dan ayrıldık. Kıyı kasabalarında kaçtık günlerce. Sonra adamlar izimizi buldular. Arabamız arızalanınca ormana girdik. Sonrası malum.
Dur şu meseleyi toparlayalım. Bir aşk meşk durumu var. Siz kaçtınız, peşinizde de silahlı ve tabii belalı adamlar var, öyle mi?
Evet, öyle.
Öyleyse niye buraya geldiniz be adam? Bela mı lazım bana?
Ne yapabilirdik söyler misiniz?
Yakındalar mı peki?
Evet, sanırım öyle.
Kaç kişiler?
İki. Bir tanesi av köpeği gibi bir adam. Sanki koku alıyor.
Işığı söndürmemiz lazım.
Peki sen ne yapıyorsun amca burada? Böyle Robinson gibi.
Size kapımı dinlenin ve ısının diye açtım. Fazlasını istemem.
Ya amca uyumadın mı sen hiç?
Sabaha kadar demiştiniz. Sabah oldu. Isındınız da. Zaten benim de işlerim var.
Tamam. Elif, hadi gitmemiz gerekiyor. Hadi.
Kalıbımı basarım buradalar.
İzlere bakılırsa öyle. Kontrol edelim hele.
Hadi.
Çabuk şöyle geçin. Çabuk.
İki çocuğu arıyoruz amca. Bir kızla bir oğlan. Geldiler mi?
Evet, gece geldiler buraya. Ama şafak sökerken gittiler. Biraz ısınıp yollarına devam ettiler.
Ya demek kalmadılar öyle mi?
Öyle. Niye arıyorsunuz onları? Ne yapmışlar?
Çizmeyi açtılar diyelim. Peki amca, sağ ol.
Hadi bakalım çıkın. Acele edin çabuk hadi.
Gittiler mi?
Evet ama dönebilirler.
Dönebilirler mi? Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum.
Seni de durup dururken belaya bulaştırdık.
İnsan dağın başına kaçınca kurtulmuş olmuyor ki. Ne beladan ne de kendinden.
Ne oldu? Niye durduk?
Geri döneceğiz. O yüzden durduk.
Geri mi döneceğiz? Neden?
Çocuklar kulübedeler.
Ama...
Kızın çantası oradaydı. Sedirde de iki tane battaniye vardı. Dikkat etmedin mi? Etmedin tabii. Neyse. Biraz rahatlasınlar. Deliklerinden çıksınlar önce. Gidip alırız.
Jandarmaya niye gitmediniz, polise filan?
Atlatabilsek gideceğiz ama.
Burada da çekmiyor.
Anneniz babanız yok mu sizin?
Benimkiler İstanbul'da.
Ya senin annen baban?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Öldüler mi?
Annem öldü, evet.
Ya baban?
Belki de. Bilmiyorum.
Hey babalık!
Ne istiyorsunuz?
Çocukları istiyoruz ihtiyar. Onlar burada, biliyorum.
Ben aynı gün iki kere gelen misafirden hoşlanmam. Basın gidin hadi.
Delirdin mi sen? Üzerine vazife değil senin. Yolla kaçakları, işine bak.
Basın gidin be. Kaçak maçak yok burada.
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Kusura bakma amca ama hani gece kulübeye almamak için ne lazımsa yaptın. Ama şimdi yani bakıyorum da.
Öyle olmalı. Ama önüne geleni almayacaksın evine. Ama bir kere alınca da onun için gerekirse kelleyi vereceksin.
Uyarıydı bu ihtiyar. Benim fazla zamanım yok, anladın mı? Çıkar şunları.
Yolunuzda gidin. Fena olacak yoksa.
Ne bu be? Bu manyak ihtiyara mı çattık şimdi de? Basalım mermiyi, kapıyı kırıp alalım ikisini de dışarı.
Tamam Murtaza. Ama adamın attığı saçmalardan biri sana değil de bana isabet ederse? Ha? Biz böyle kabak gibi kulübeye taarruz ederken? Bak, telefon kablosu yok. Gelen geçen de yok. Allah'ın da. Gözetleyip çıkmalarını bekleriz. Çıkmazlarsa işte o zaman gece bir çaresine bakarız, anladın mı?
Tamam, anladım.
Ha şöyle.
Bekleyecekler. Kapana kısıldığımızı biliyorlar.
Ne oldu?
Bir yerin yandı mı amca? Sen iyi misin?
Bunu nereden buldun?
Neyi? Neyi nereden buldun?
O kolyeyi.
Ha, o mu?
Annemden kalan tek şey. Elif'in hakkı diye düşündüm.
Değer miydi Hasan? Ne yaptın? Biz ne yaparız şimdi? Nasıl yaşarız? Ne yaptın sen Hasan? Ne yaptın?
Neyin var amca? Ne oldu?
Kaç yaşındasın sen?
24. Neden?
Hiç. Hiç. Annen?
Annem mi?
Evet. Adı neydi? Nasıl birisiydi?
Ne demek bu şimdi? Arada bir gelip gidiyor herhalde.
Lütfen cevap ver.
Adı mı? Adını mı soruyorsun? Ay kız yazıyor mezar taşında. Ve Ay kız öldüğünde 6 yaşındaydım. Sadece 6.
Şimdi çıkacaksın buradan. Arka pencereyi kullan.
Çıkacak mıyım?
Evet.
Olmaz. Bırakmam Elif'i. Onu da alırım o zaman.
Başka çaren yok. Fark edilmeden çıkmaya çalış. Eğer fark ederlerse ben ateş eder oyalarım onları. Güneye git. Hiç sapmadan koşabildiğin kadar koş. Jandarmaya anlat. Koşabildiğin kadar hızlı. Hızlı.
O haklı Oğuz. Başka çaremiz yok.
Hadi. Oğlum. Dikkatli ol. Çok dikkatli ol.
Çocuk kaçıyor.
Otur şuraya. Otur dedim sana. Otur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.